Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz üzere Minecraft'ta değil Stick War Legacy'deyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere farklı farklı oyun videoları çekmeliyiz. Yani sadece Minecraft'ta olmuyor arkadaşlar. Neyse, konuyu çok uzatmadan hızlıca bir geçelim oyunumuza. Ben direkt turnuvaya başlayacağım arkadaşlar. Biraz turnuva oynadıktan sonra zombiler falan oynarız. Çünkü yani arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Klasik oynamayacağım. Hepsini tamamladım zaten. Çılgın, normal, zor hepsi. Şimdi şaşırabilirsiniz nasıl bu kadar kolay hepsi tamamlandı. Yani kolay çünkü göstereyim hemen şöyle. Şuradan başlayalım. Her şeyim zaten son model. Öncelikle şunları yenileyeceğim. Sonra göstereceğim nedeni. Neden bu kadar çok güçlüyüz. Bu kadar çok şeyimiz var. Hepsinin nedenini açıklayacağım arkadaşlar. Nasıl bu kadar kolay geçtiğimi merak ediyorsanız hemen şöyle şuradan gördüğünüz üzere kristallerimize bakın. Evet. Sınırsız istediğimiz kadar şeyimiz var. Ben bunları zaten çok kullanmıyorum arkadaşlar. Kendi hakkımla kazanıyorum. Neyse, konu çok uzatmayalım hızlıca. Ama en çok kullandığım şey de şu. Mesela asker alıyorsun ya, üç saat bekleme yerine hızlıca şuradan şöyle yapıyorsun ve bitiyor. Böyle daha güzel oluyor. üç saat beklemektense baksana adam daha iyi. iki kaç ne kadar zaman oldu? Hele daha adam iki tane asker geldi. üç tane. Bana bak. Ordu kurduk bile kurduk. Full mızraklı. Bu arada siz de yorumlarda en sevdiğiniz Stick War Legacy karakterini yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben çok uzatmak istemiyorum. Ya da bir şans tanıyalım. Biz o kadar hile kullanıyoruz. Bari biraz şans tanıyalım adamlara. Hızlı biraz bekleyelim. Şans tanıyalım. Hadi bakalım. Çünkü yani arkadaşlar hem beklemezsek sıkıcı olur. Ne manası kalır? Hiç eğlenceli olmaz. Bu arada arkadaşlar alttan like atıp yorum yapmayı unutmayın. Ve abone olun, en önemlisi de. elli aboneye geldiğimizde artık canlı yayınlarda başlayacak. Canlı yayınlarda yapacağız. Umarım ki yani arkadaşlar güzelce büyüyeceğim yani. Düşünüyoruz. Kanalı inşallah büyütürüm. Tabi bu sizin desteklerinizle olacak. Siz de aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, biz bunları şansımızı tanıdık. Artık üç saatte güçlü şeyler almalıydınız. Ben bekledim. Şans tanıdım mı? Tanıdım arkadaşlar. Siz şahit. Hızlıca içlerinden geçeceğiz bunları.
Kolay ya zaten, kolay. O kadar çılgın başlıyoruz. Gene kolaylar geliyor. Bu arada arkadaşlar Stick War Legacy Saga videoları da atacağım. Orada hile yok. Hilesiz. Hilesiz yeniyorum her şeyi. Bir harita bitirdim hatta. Aşırı güzel bir oyun. Harbiden böyle oyunlar hoşuma gidiyor. Sizin de Stick War Legacy oyunlar hoşunuza gidiyorsa yorumlara yazabilirsiniz. Neyse hızlıca şuradan gebertelim. Zombi ne ara aldı lan bunlar? Bazen kendileri de böyle bir şeyler alabiliyorlar arkadaşlar. Ben boss çağıranı bile gördüm. Exe var ya bir tane. Hilelilerde oluyor sadece. Hileli, kim hileyle oynuyorsa onda Exe diye birisi oluyor. O Exe var ya, o adamın anasını ağlatıyor. Pardon arkadaşlar. Çok güçlü bir şey o Exe. Onun garip garip askerleri var bir de onun. Minik okçular falan var. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ta mutantlarla versus attığım videoyu dün yayındaydı. Hemen gidip izleyebilirsiniz. İzlemediyseniz de hemen gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hızlıca. Ana maden hücumuymuş lan. Oğlum ben başka bir şey sandım. Neyse ya artık. Madencileri yenilemeliydik ya. Direkt saldırmalısınız arkadaşlar. Şu taktik vereyim size. Madene hücum oynuyorsanız bak, hemen kılıçla alın ve direkt saldırın. Hiçbir şey düşünmeyin. Düşünmeye gerek yok. Direkt saldırın. Ordunuzun kostümleri falan hangisi olursa olsun direkt saldırın. Ben de hileli diye bunu kostümlerin son model. Ama eski hesaplarımda yani daha önce oynuyordum bunlar küçükken. Daha güzel şeylerim vardı burada. Ama orada hileli oldu, olmadığı için yani yanlış bir hata yaparsam boss'tayken daha zor bölümlerdeyken yanlış bir hata yaparsanız gitti mi gidiyor. Mecbur kullanıyorsunuz bir şeyleri üç saat geri gitmemek için. Neyse bekle, bunlar askerler iyice çoğalmaya başladı. İki tane de Sparta alalım. Adam be. Lan madenciler saldıramıyor mu ya? Stick War Legacy Saga'da hiç böyle değil. Madenciler bile saldırıyor. Öyle bu kafada yaşıyoruz orada. Hayda. Heh sonunda be. üç saattir. Destek de geliyor zaten. Böyle zor durumlarda tak tak. Biz zaten şöyle zor durumlarda kullanıyorum. Bazen şöyle adamları sinir etme amaçlı iki üç tane zombi oluyoruz.
Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar P U B G videoları da gelecek. Hiç endişelenmeyin. Az kaldı yani. Hesabım falan var. Hesabı yükseltmeye çalışıyorum sanmayın. Sadece vaktim olmuyor arkadaşlar. Videoları siz de görüyorsunuz zaten, geç atıyorum videoları. Zaten de ona göre de vaktim olmuyor. Ama yukarıda yazı geldiğinde I am sorry, go back shop yazıyordu. Üzgünüm şey neydi adı lan onun? Ha, markete gitmeye birazcık gecikmişim dedi ve altın Spartalı lan. Lan ne oluyor, adam içimizden geçti. Şöyle. Gel lan. Altın mızraklıya karşı bizim normal mızraklı meydan okuyor. Gel lan. Zombi ordusu. Allahu Ekber. Üf, şunlara bak be. Bu arada arkadaşlar Stick War Legacy Saga videolarında yani sadece normal oynamayacağım. Arkadaşlarımla V S atacağım. Minecraft'larda Bed Wars videoları gelecek. Daha nice böyle videolar gelecek. Bunları beklemede kalın. Like atıp abone olup bildirimleri açın ki bu video geldiğinde sizin de haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, bunu da kolaylıkla yendik. Sizce arkadaşlar Stick War Legacy mi yoksa Stick War Legacy Saga mı daha iyi? Yorumlarda belirtin. Benim için ikisi de daha iyi ama Stick War Legacy'yi uzun zamandır yani çocukluğumdan beri oynadığım için ben bunu tercih ederim valla. Orada daha gerçekçi ama gerçekçi olsa da bunun yerini tutmaz ki aga. Eskinin yerini tutmaz. Neyse. Ha bu en kolay. Dört tane öne korumalık. Orada alıyorsun. Mızrakla alıyorsun. Kalan da asker. Normal. Full kılıçlı. Oo, onlarda da full vampir seti var. Güzel lan. Bak önde koruma oldu. Arkada zaten öndekiler korurken arkadakiler de bir yandan vuracağı için hiç sıkıntı etmeyeceğim ben bu oyunu. Kolay olacağını sanıyorum. Çok uzatmayalım ve hızlıca şuradan şöyle şunları yapalım. Çok uzatmayalım. Hızlıca bitsin istiyorum zaten. Kolay ya arkadaşlar, kolay. Bana karşı çıkabilen birisi yok. Diyecektim de adamlar orduyu fulllemiş. Ha, varsa çıkamazlar arkadaşlar bana. Bak hileyle bak. Ben hileyle oynuyorum. Beni birisi yensin. Harbi diyorum ödül veririm ona var ya.
Neyse hadi bakalım. Aha. Bir Exe bir de şu Kuris. Onlar bu ikisi boss çağırabiliyordu hatırladığım kadarıyla. Bakalım bu boss çağıracak mı? Tam emin değilim. Arkadaşlar burada hızlıca Kuris'i de hızlıca yemek istiyorum. Çünkü bu, bu benim ezeli düşmanım. Ama bunu hiç sevmezdim küçükken. Şimdi hem tipini sevmezdim hem de sürekli yenildiğim için hiç sevmezdim. Ama yenildiğim de oluyor tabi. Ama arkadaşlar harbi diyorum zor. Bir de ben normalde başlıyordum. Yani normal modda başlıyordum. Şimdi çılgında başlıyorum, yeniyor. Eskiden normal modda başlıyorum, gene de yenemiyordum. Ha gördü ya. Gördü ki adam gitti. Ha, ha gel lan gel. Gel eceline gel. Bekle ecelin geliyor bekle. Gel lan buraya. Senin o. Oha be. Ne kadar vuruyorsun lan sen. Abi de vurunca yavaşlatıyor. Sinir oluyorum ben şunu. Ama ben şunu da yeneyim hızlıca. Turnuvalar bitsin. Koş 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 koş. Acımak yok. Allahu Ekber. Allah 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 Allah. Adamlar niye uğradığını şaşırdı. Bizim kılıçlara baksana, orada keyifle oturuyorlar. Oha. O ne lan? Dedim ya ben işte arkadaşlar. Bu çağırıyor diye. Hızlıca şuradan. Ha orada diğerleriyle uğraşırken bizimkiler yendi lan. Enayi. Hoppa tacımızı da alalım. Zaten full yirmi tane. Neyse arkadaşlar bu videomuzda burada sonuna geliyoruz. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.